Biraz oyunculuk.
Oyunculuk. Evet.
Şimdi ne demek istediğimi anlıyorsunuz. Yani olanla yetinmiyor. Sence oyunculuk nedir?
Ee, oyunculuk olmaktır bence. Ee, yani bir şeyi taklit etmek, oynamak değil de olmak.
Çok önemli bir şey söylüyor. O adam olmak. O canlandırdığın adam olmak.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Yani onu oynamak e, olmuyor. Onu oynadığınız zaman karşıya geçmiyor zaten.
Evet. O, o elektrik geçmiyor ve o zaman zaten çok e, yani sürpriziniz olmaz oyunda.
E, çok önemli.
Yani ne yapacağınız her zaman tahmin edilir. Ama öbür türlü e, o karakterin içerisine girdiğiniz zaman o andan itibaren siz de ne yapacağınızı aslında çok iyi bilmiyorsunuz.
Ya, aa, enteresan. Doğru.
Yani o spontan durumun içerisine bıraktığınız zaman, çünkü o artık Ali'de kontrol.
Akıyor.
E, Kenan'da değil yani.
Doğru oluyor.
Ba- başka bir hale geliyor ve o an e, yeni bir şey, spontan bir şey geliştiği zaman Ali'nin refleksine göre ben orada bir şey yapıyorum.
Hmm. İşte ama. Ama onu işte düşünmeden yapıyorsun.
Ali'nin tavrına göre. Tabii düşünmeden yapıyorum.
İşte bütün mesele de o. Onu düşünüp de ben şimdi Ali'ye şöyle bir laf etmeliyim dediğin anda iş bitiyor.
Aynen öyle. Filmde de zaten e, çoğu eğlendiğiniz sahne de hep spontan e, gelişen oyunlar üzerine oldu. Yani öncesinde planlanmamıştı.
Ya bir çok çok önemli.
Senaryoda yoktu onların çoğu.
Peki Kenancığım, müzikle aran nasıl?
Müzikle aram e, iyidir. Yani maalesef henüz bir e, icram yok ama e, iyi bir dinleyiciyim diyebilirim kendime.
Seni müziğe ben biraz e, ittireceğim hafiften.
Aslında öyle bir başlangıcımız olmuştu değil mi?
Evet.
Yani solfejden, notalardan falan böyle sen işin matematiğini bana anlatıp aslında matematikten girip bayağı bir ısındırmıştın benim müziğe.
Niye yarım kaldı? <laughs> Tabii e, çok kolaydır aslında.
Evet, böyle formülize edince çok kolay gelmişti bana.
Evet. Yani tamamen matematiktir müzik tabii. Gerisi e, şu gönül ve e, tabii tabii.
Hatta gitar pratiklerine de başlamıştım ben de sonra kaldı yine tekrar dizi çalışması başlayınca.
<laughs> Ben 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 onu, onu sokacağım müziğe. Siz de, siz de destekleyin.
Dizi bittikten sonra yaparız abi.
<laughs>
İnşallah. Vallahi süper olur.
Peki.
Sen bu parmaktan da iyi çalarsın demiştin bana çünkü.
Çünkü baksana uzun uzun. Bu parmaklarla kimsenin basamadığı akorları <laughs> basabilirsin.
<laughs> Değil mi?
Ayrıca piyanoda da böyle geniş geniş uzanır her yere.
Evet.
Bu arada şöyle fiziğe bakıyorum da Allah maşallah vermiş. Boyda, posta, endamda. Peki bu fiziği nasıl koruyorsun?
E, spor yapıyorum. Bakıyorum kendime.
Onu soruyorum zaten.
Evet, bakıyorum kendime ama Allah'tan metabolizmam da iyi. Yani sıkı yememe rağmen çok fazla kilo almıyorum.
Sıkı yiyorsun.
E, yiyorum.
Ha.
E, yani boğazıma düşkünümdür.
E güzel, o zaman sporu da iyi yapıyorsun.
Yapıyorum.
Ama zaten sabahtan akşama kadar çalıştığın için biraz da
Evet. Ciddi bir kondisyon istiyor.
o filmi çevirirken de insan zayıflamıştır biraz yani. Yoksa kilo mu aldın <laughs> filmde?
Ee, yok tam tersine ben e, özellikle o kavga sahnelerinin olduğu bölümde bir de Ağustos'ta çektik.
Yok. Ha. Hı.
Çok sıcaktı.
Oo.
İnanılmaz sıcaktı. Üzerimize de yirmi kilowatt ışık var. Yani iki yüz tane yüz wattlık ampulün düşün- yandığını düşünün üzerinize. Bayağı bir sauna havası yaratıyordu. O dönem e, neredeyse iki günde, üç günde üç kilo verdim.
Üf, o güzel.
Yani bir bir anda böyle erimeye başladım. Aman e, çok kilo kaybedeceğiz. E, yani sıcaklar ve efordan dolayı. Çünkü şey kilo devamlı da tutmayacak filmde. O kötü bir durum.
<laughs> Doğru, bir şişman bir zayıf.
<laughs> Tabii.
Doğru, harika, çok güzel. Peki de, spor yapıyorsun.
Yapıyorum.
Ee, onun dışında yaptığın başka veyahut da sevdiğin yapmadın ama sevdiğin sporlar hangileri?
Valla izlemesini sev, futbol izlemeyi seviyorum tabii.
Hı. Futbol seviyorsun.
Ee, ekstrem spor olarak bungee jumping yani bir türlü denk gelmedi.
Yaptın mı hiç ya?
Benzerini yaptım ama yani e, bir altmış beş metrelik bir salıncaktan hani e, böyle boşluğa doğru bıraktık ama tam bungee jumping gibi değildi.
Attın.
O özellikle tepeye çıkınca fena oluyor.
Çok hoş bir şey. Yani adrenalin. Adrenalin oradan kendinizi aşağı attığınız zaman uçuyor muyum, ölüyor muyum? Öyle iki, iki duygu birbirine <laughs> karışıyor.
Adrenalini seviyorum, evet. Yani o, o manyak bir durum.
Çok güzel.
Özellikle o değil mi? Düşene kadar o serbest düşmede herhalde hayat başka bir şekilde gelecek.
Ya. Şeyi merak ediyorum. O en sonunda bir gerilme noktası var o ipin böyle tak diye. O sırada bele falan böyle bir aç- omurgaya bir güç.
Yumuşatıyor abi.